Anneciğimle beraber çok sağlıklı, harika bir tarif yaptık. Glutensiz mercimek ekmeği. Malzemelerimiz: bir buçuk su bardağı kırmızı mercimek, üç yumurta, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı yoğurt, dereotu maydanoz, zeytin ve lor peyniri. Bir buçuk su bardağı kırmızı mercimeği iyice yıkadıktan sonra bir gece suda bekletiyoruz. Mercimekleri üç yumurtayı kırıyoruz. Yoğurt ve zeytinyağını ekliyoruz. Sonra blenderdan geçiriyoruz. Kabartma tozunu da ekledikten sonra blenderla iyice püre haline getiriyoruz. Yeşillikleri, lor peynirini ve zeytini de ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. Annem baharat olarak zencefil, zerdeçal, pul biber ve karabiber ekledi. Tuz da ekledikten sonra karışımı kabımıza döktük. Üzerine chia tohumu, susam, çörek otu, keten tohumu, ve ay çekirdeği serptik. Yaklaşık bir saat fırında piştikten sonra enfes kekimiz hazır. Bu sağlıklı tarifi annem bana hep yapar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.